Bu elbisem nasıl Hüsnü Bey? Mavi bana çok yakışır derler. Ne dersiniz?
Bana ne Hamiyet Hanım? Bana niye soruyorsunuz? Modacı mıyım ben?
Size soruyorum çünkü önümüzdeki ay yeğenimin düğünü var. Ne giyeceğime bir türlü karar veremedim. Hem belki siz de benimle beraber düğüne gelirsiniz.
Ne?
Ay <laughs> ne hoş olur.
Telefonunuz çalıyor. Bakın isterseniz.
Bu düğün meselesine döneceğiz ama. Efendim?
Efendini yerim lan senin.
Bekir?
Kapatma, dinle. Ben cezaevinde geçirdiğim her gün, her saat seni düşündüm lan.
Devam, devam, devam.
Beni boşamayacaktın kızım. Bana bu yanlışı yapmayacaktın.
Senin Allah cezanı versin. Bırak peşimi artık. Boşandık bitti, anlamıyor musun?
Beyza'yı dinle. Hamiyet'in cep hattını kontrol ediyorsun. Şu an konuştuğu numarayı tespit ediyorsun ve de çabuk oluyorsun.
Ben bitti demeden bitmez lan. Ya beraber yaşayacağız ya beraber öleceğiz.
Gel ulan. Sıkıyorsa gel. Hadi bakalım.
Büyük konuşma. Gelirim pişman ederim seni.
Hiçbir şey yapamazsın. Artık yeni bir erkeğim var. Hem de başkomiser.
Şşş, ne yapıyorsun sen?
Adı da Hüsnü Çoban.
Seni ben...
Erkeğim mi dedin sen?
Sakın bir daha bana bulaşma. Seni hem döver hem de hapse atar. Arama bir daha.
Kim ulan o? Ulan Hüsnü Çoban kim?
Hamiyet Hanım siz ne yapıyorsunuz?
Azıcık korkutayım dedim. Fena mı?
Kim o adi kim? Değil başkomiser Feriştah olsa yaşatmam lan.
Ya adımı soyadımı söylemenize gerek yoktu. Hele o erkeğim lafı biraz saçma oldu yani. Adam zaten tehlikeli. İyice tahrik ettiniz.
Olsun. Siz beni korursunuz nasılsa. Hatta inşallah vurursunuz onu. O kadar hak ediyor ki.
Beyza, buldunuz mu numarayı?
Hat devre dışı kaldı. Sanırım telefonu imha ettiler. Yerini tespit edemedik başkomiserim.
Aa. Efendim Nazike.
Hüsnü nasılsın? Rahatsız etmiyorum değil mi?
Ettin artık. Ne oldu, ne arıyorsun gece gece?
Ya bir sıkıntı oldu. Onu söyleyeyim dedim. Ay hiç sevmiyorum böyle kötü haberler vermeyi.
Hayır, ne oldu?
Ama bak ne olur telaş yapma.
Ya Nazike uzatma, anlat, ne oldu?
Şu an evde bir adam var. Elinde silah var. Silahı kafama dayadı, seni soruyor Hüsnü.
Kim o ya? Ş- ş- şaka mı yapıyorsun? Ne silahı?
Ver şunu ver. Geç otur şuraya hadi.
Tamam.
Hüsnü Çoban sen misin?
Sen kimsin lan?
Ben Bekir. Hamiyet'in kocası Bekir. Ne oldu, şaşırdın mı? Böyle morartırlar adamı.
Bekir mi? Ulan aşağılık herif. Evimde ne işin var lan?
Asıl senin benim evimde ne işin var lan hıyar? Karın elimde. Yanımda burada. Ne yapayım ben şimdi buna ha?
Ee, beyefendi ben karısı değilim. Uzaktan akrabayız biz, karıştırmayalım.
Neyse ne, fark etmez.
Ne istiyorsun, ne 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 onu söyle.
Hamiyet'i buraya getireceksin. Yoksa bu karıyı vururum.
Ay!
Evini de yakarım.
Ee,
Tamam tamam, lanet olsun, tamam. Sakin ol. Tamam, getireceğim sana Hamiyet'i.
Beş dakikam var, çabuk ol.
hah. Bekir Bey, ben bir çay koyduydum. İçer miyiz?
Kapa çeneni, rahat dur. Acımam vallahi sıkarım.
Yok yok. Ee, e,
Çocuklar evde miydi peki?
Yok, abileriyle dışarıdalar. Zeliha ile Nazike var bir tek evde.
Ben de geleyim abi.
Sen kal, kadına göz kulak ol. Hadi Hakan hadi.
Hüsnü Bey! Hüsnü Bey! Beni yalnız bıraktınız. Nereye?
Ya sus sen de ya. Hadi gir içeri. Sesin çıkmasın.
Ay nereye gidiyor?
Hadi gir içeri hadi.
Hüsnü Bey!
Gir içeri.
Allah'ım ya.
Ben namusuma dil uzattırmam. Hamiyet benim kadınım.
evet. Evet.
Ona yan bakın değil başkomiser. Feriştah olsa yaşatmam, anlıyor musun?
Heh. E, beyefendi bak sen çok yanlış anladın. Bizim Hüsnü kimsenin karısına kızına bakmaz. İstese de beceremez. Saftır o, salaktır.
Gelsin de konuşalım bakalım.
Evet, evet.
Of be teyze, ne çok gürültü yaptın ya. Kaç gündür uyumadan çalıştım zaten, bir rahat vermedin ya.
Ee,
Hani boştu lan ev?
ben boş sanıyordum vallahi.
Hı. Yatağa gidiyorum. Uyuyacağım, ses yapma.
Olur çocuğum, olur.
Ulan sizin ailede var mı manyaklık?
Ha, evet.
Hakan hadi bas gaza bas.
Tamam abi sakin. Yetişeceğiz.
Beş dakika mühlet verdim, bir dakikası kaldı.
Hay.
Senin Hüsnü hele bir getirmesin Hamiyet'i, var ya hepiniz bitersiniz.
Ay! Git ya şu silahı bir beline soksan. Patlar matlar Allah korusun. Ya zaten nereye kaçacağım, buradayım işte.
Sen bundan mı titriyorsun lan iki saattir?
Ay!
Lan amma korkak çıktın be. Tamam tamam indirdik, al. Oldu mu?
Heh. Oy.
Sakın kımıldama.
Ne oluyor be?
Bak mermi ağzında. Parmağım tetikte. Ufacık bir hareketinde bir kulağından girer diğerinden çıkar.
Zeliş, o silahı nereden buldun sen?
Heh. Babamın zulasından teyze. Sen ne yapıyorsun? Bırak o silahı. Bir kaza çıkaracaksın teyze.
Ay!
Dur dur bir, bir dakika sakin olun.
Kes sesini. Çök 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 çök. Teyze silahı bırak. Teyze sen kalk. Kalk teyze sen kalk.
Ha?
Kalk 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 kalk.
Helal olsun kız sana.
Kımıldama.
Nazike, Zeliha.
Baba.
Aa, dur, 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 indirin şunları ya.
Hayır.
Dur dur dur.
Çık, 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 çık.
Baba merak etme biz hallettik.
Ver, ver, ver.
Paketledim ben bunu.
Ha, kalk.
Kalk lan ayağa, kalk kalk. Siz gelin, siz çıkın. Hüsnü abinin işi uzun, gelin.
Ha, tamam tamam.
Ha? Çıkacağız mı?
Sen benim evime nasıl girersin lan ha? Sen benim evime nasıl girersin benim? Aileme nasıl silah çekersin lan şuursuz herif?
Seni Allah kahretsin.
Vur teyze.
Seni, sen kimsin ulan bana
Ama neler yaptı,
Dur yapma.
silah çekeceksin?
kadına silah çekti, bırakın karışmayın.
Zeliş gel kızım.
Seni var ya
Koş.
Zeliha dur.
seni.
Hüsnü abi ne yapayım?
Geldim teyze.